İsrail'in soykırım açısından müşterek failleridir. Şimdi sözü koalisyonun değerli üyelerinden Huveyda'ya uzatıyorum basın açıklamasını yapmak üzere.
Good afternoon. My name is Huwaida Arraf. I am a Palestinian American human rights attorney and one of the organizers of the Freedom Flotilla.
Merhaba herkese merhaba. Ben Hüveyda, insan hakları avukatıyım ve Özgürlük Filosu'nun katılımcılarından biriyim.
On Thursday afternoon, the Freedom Flotilla Coalition was contacted by the Guinea-Bissau International Ships Registry, requesting an inspection of our lead ship, Akdeniz. This was a highly unusual request as our ships had already passed all required inspections. Nevertheless, we agreed, and the inspector arrived on Thursday late afternoon. On Friday afternoon, before the inspection was even completed, the Guinea-Bissau International Ships Registry, in a blatantly political move, informed the Freedom Flotilla Coalition that it had withdrawn the Guinea-Bissau flag from two of our ships, one of which is our cargo ship, already loaded with over 5,000 tons of life-saving aid for the Palestinians of Gaza.
Perşembe günü öğleden sonra Gine Bissau Uluslararası Gemi Sicil Otoriteleri Özgürlük Filosu Koalisyonu ile temasa geçerek lider gemilerimizden biri Akdeniz'in denetlenmesini talep ettiler. Gemimiz gerekli tüm denetimleri zaten geçmiş olduğundan bu oldukça alışılmadık bir talepti. Yine de anlaşmaya varmaya çalıştık. Müfettişler Perşembe günü geldi. Cuma öğleden sonra ise denetim tamamlanmadan önce Gine Bissau Uluslararası Gemi Sicil Otoriteleri bariz bir siyasi hareketle Özgürlük Filosu Koalisyonuna Özgürlük Filosu'nun iki yolcu gemisinden Gine Bissau bayrağını birinden Gine Bissau bayrağını askıya aldığını duyurdu. Gazze'deki Filistinlere yönelik 5500 ton insani yardımın, hayat kurtaran insani yardıma engel olmaya çalıştı.
In its communication, In its communication informing us of this cancellation, the Guinea-Bissau International Ships Registry made specific reference to our planned mission to Gaza. It also made several extraordinary requests for information, including they wanted confirmation of the ship's destination, any additional ports we planned on going to, and the discharge port for humanitarian aid, and the estimated arrival dates and times. It further demanded a formal letter explicitly approving the transportation of humanitarian aid and a complete manifest of the cargo.
Gini Bissau makamları bu iptali bize bildiren iletişiminde Gazze'ye yapmayı planladığımız misyona özel olarak atıfta bulundu. Ayrıca gemilerin varış yerini, teyidini, olası ek liman ziyaretlerini, insani yardım için boşaltma limanını ve tahmini varış tarihleri ve saatleri de dahil olmak üzere birçok olağanüstü bilgi talebinde bulundu. Ayrıca şurası çok kritik ki insani yardımın taşınmasını açıkça onaylayan resmi bir yazı ve kendi bayrakları olmamasına rağmen Türk bayraklı yük gemisinin kargosunun tüm dökümünü bizden talep etti.
Again, this is a highly unusual move from a flagging authority. Normally, national flagging authorities concern themselves only with safety and related standards on vessels bearing their flag and are not concerned with the destination, route, cargo manifests, or the nature of a specific voyage. Just like when you register a car, the authorities don't ask you every place you are going to go with that car.
Altını çiziyorum. Bu bize iletişimde bulunan otorite son derece sıra dışı bir harekette bulunmuştur. Normal şartlar altında ulusal bayraklama makamları yalnızca kendi bayraklarını taşıyan gemilerin güvenliği ve ilgili standartlarla ilgilenirler ve varış noktası, rota, kargo dökümü veya belirli bir yolculuğun niteliğiyle ilgilenmezler. Tıpkı arabanızı tescil ettirdiğinizde olduğu gibi yetkililer de sizden nereye gideceğinizi detaylandıracağınızı istemezler.
Sadly, the Republic of Guinea-Bissau has allowed itself to become complicit in Israel's deliberate starvation, illegal siege, and genocide of Palestinians in Gaza.
Israel is showing the world the extent to which it will go to deny Palestinians the aid they need to stay alive, in direct contravention of international humanitarian law, UN Security Council resolutions, and two orders of the International Court of Justice. Israel is only allowed to get away with this because we have an international order where law does not apply equally, where people are not valued the same, and where supposedly might equals right. The United States has hijacked international law and is even violating its own laws in order to protect Israel at every turn. A leaked U.S. aid memo states that famine in Gaza is inevitable and that changes in policy could reduce but not stop widespread civilian deaths. It also states that USAID assesses the government of Israel does not currently demonstrate necessary compliance with U.S. law required to receive U.S. military aid. Nevertheless, last week, the U.S. Congress passed and Biden signed a $26 billion aid package to Israel. It is this kind.
Ne yazık ki Ne yazık ki Gine-Bissau bu politik motivasyonlu hareketiyle kendisini İsrail'in gıdayı ve insani ihtiyaçları silahlaştırmasına ve hukuka aykırı kuşatmasına ve soykırımına suç ortağı haline getirdi. İsrail uluslararası insancıl hukuka, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına 2728 sayılı ve Uluslararası Adalet Divanı'nın iki defa vermiş olduğu ihtiyati tedbirlere Güney Afrika ve İsrail davasında aykırı olarak Filistinlilere hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları yardımı ne ölçüde esirgeyeceğini dünyaya göstermiş oldu. İsrail'in bundan kurtulmasına izin veriliyor. Çünkü hukukun eşit şekilde uygulanmadığı, insanlara aynı değerin verilmediği, gücün eşitliği yarattığı, kurgusal bir eşitliği yarattığı bir uluslararası hukuki düzen ve uluslararası politik düzende yaşıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i korumak için her fırsatta uluslararası hukuku gasp etti ve kendi yasalarını da ihlal ediyorlar.
Amerika'dan sızan bir bilgiye göre USAID Memo, Gazze'deki kıtlığın kaçınılmaz olduğunu, yapılabilecek iyileştirmelerin bile yaygın sivil ölümlerini azaltabileceğini ancak asla durduramayacağını belirtiyor. Ayrıca bu rapora göre İsrail hükümetinin şu anda Amerika Birleşik Devletleri askeri yardımını almak için gereken hukuki şartları taşımadığı da belirtiliyor. Ancak buna rağmen ABD Kongresi'nden bu yardımlar geçti ve Biden İsrail'e 26 milyar dolarlık yardım paketine imza atmış bulunuyor.
It is this kind of naked impunity over decades that has brought us to this point where Israel can carry out a genocide that includes a public declaration by its leaders that it is going to deliberately starve children. And not only does it not face consequences, but it is also able to involve a majority of the world government in its crimes.
O yıllardır bizi İsrail'in bir soykırım gerçekleştirebileceği bir noktaya getiren şey bu tür aşikar dokunulmazlık, bağışıklık mekanizmalarıdır. Bu İsrail yetkililerinin çocukları kasten aç bırakacağını ve sadece sonuçlarıyla yüzleşmemekle kalmayıp bunları kamusal olarak da takip edeceğini, başka ülkelere de baskı yapacağını göstermektedir. Ama aynı zamanda dünya hükümetlerinin çoğunluğu da bu suçlara iştirak etmekteler. Hükümetlerimiz Filistinlilerin hayatını önemsediklerini iddia ederken soykırım yaptığı Uluslararası Adalet Divanı tarafından kuvvetle muhtemel statüde tespit edilen bir devletin hayat kurtaran insani yardım gibi herhangi bir yardımın bunu yapmaya çalışan insanlara ne kadar ulaşıp ulaşmayacağını kontrol etmesine izin verildiği bir duruma düşmüş oluyoruz.
While our governments claim to care about Palestinian lives, they are compliant and even enforcing a situation where a state that has been found to be plausibly committing a genocide is allowed to control what, if any, aid is allowed to get to the people who are trying to stay alive. Yesterday, the UN Special Rapporteurs on the right to food, on the right to housing, and on the situation of human rights in the occupied Palestinian territories issued a statement stating that civil society initiatives like the Freedom Flotilla are important precisely because governments are not complying with their obligations under international law, and many of these governments are even complicit in Israel's siege and genocide.
The statement of the special rapporteurs affirmed that ours was a legitimate challenge to Israel's control over the delivery of aid to Gaza, and it demanded safe passage for our flotilla.
Dün itibariyle gıda hakkı, barınma hakkı ve işgal altındaki topraklara insan haklarının durumuyla ilgili Birleşmiş Milletler Özel Raportörleri ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun yaptığı açıklamada Özgürlük Filosu gibi sivil inisiyatiflerinin tam da hükümetlerin kendi sözleşmelerine, uluslararası sözleşmelerine aykırı olarak uymamaları, ihlal etmeleri nedeniyle bu tarz sivil inisiyatiflerin önemli olduğunu vurguladı. Uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülükler var. Ve bu hükümetlerin çoğu İsrail'in kuşatılmasında ve kuşatmasında ve soykırımında suç ortağı konumunda bulunuyorlar. Raportörlerin ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiserliği'nin yaptığı açıklamada bizim eylemimizin, İsrail'in, bizim misyonumuzun İsrail'in Gazze'ye yardım dağıtımı üzerindeki kontrolüne karşı meşru bir karşı koyuş, meşru bir meydan okuma olduğu doğrulandı ve filomuz için güvenli geçiş talep edildi.
However, without a flag, we cannot sail. But this is not the end. Israel cannot and will not crush our resolve to break its illegal siege and reach the people of Gaza. The people of Gaza and of all of Palestine remain steadfast under the most horrific, unimaginable conditions. We take strength from their incredible, even inexplicable ability to maintain their humanity, dignity, and hope when this world has given them no reason to do so. It is our responsibility, each and every one of us, to keep that hope alive.
Flag the flotilla! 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 Ancak bayrak olmadan denize açılamayız. Ancak bu bir de son değil, bunu bilmeliyiz. İsrail yasa dışı kuşatmayı kırma ve Gazze halkına kuşatma, yardım ulaştırmaya olan kararlılığımızı ezemez ve bunu kıramayacaktır. Gazze halkı ve tüm Filistin halkı en korkunç, akıl almaz koşullar altında dimdik ayakta duruyor.
Dünya onlara bunları yapmaları için hiçbir neden vermemişken, hiçbir destek vermemişken, onların insanlıklarını, onurlarını ve umutlarını koruma konusunda inanılmaz, açıklanamaz yeteneklerimizden güç alıyoruz. Bu umudu canlı tutmak için, bu umudu canlı tutmak bizim sorumluluğumuzdadır. Eninde sonunda yelken açacağız.
Free, free Gaza! Free, free Gaza!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Down, down Israel!
Down, down Israel! Thank you. And thank you for that beautiful statement, Huwaida. We will sail. We will sail. We will sail. We'll sail. We will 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 sail. Thank you. Thank you. And I want to acknowledge that we have the participants in this flotilla that are standing right here. So let's give a big cheer for all the participants in the 2024 flotilla. And there's some back here too. And after this, we're going to see a human flotilla. We're going to see a human boat come through here to break the siege of Gaza. So stand by, because this will be very interesting.
Aramızda 2024 Özgürlük Filosu katılımcıları bulunuyor. Onlara büyük bir alkış alalım.
As Huwaida said, we'll be doing some chanting in just a minute. As Huwaida